Neden bizi çağırdın? Anlatacağım. Hadi anlat, hadi.
Sözümü kesme. Sana ne lan?
Susarsanız anlatacağım. Anlat. Bir oyun oynayacağız. Sahte rastgele. Silahlar bıraktım onları. Bulup savaşacağız ama ondan önce iki kişilik takımlara ayrılın. Tamam, ben Kerem'le olurum. Bana uyar. Takım olak mı? Tamam. Hadi takım olalım. Eğer biz takım olursak Çerkesya nokta Karadenizli takım olacak, bu yüzden bir fikrim var, sen Karadenizli ile ol, ben de Çerkesya'yla. Tamam. Temiz aslan, haritalama. Şurada silah var, alsana. Temiz sanırım, Okyanistan. Ne yapıyorsun lan sen? Herkes silah buldu, bir biz bulamadık, bu yüzden saklanıyorum. Olamaz, mermi bitti. Eğer yaşamak istiyorsan son şansım olabilir. Uzaklaş çabuk. Şimdi bittin, ulan sen.
İşte bu eski töre, ama bilemezdik ki böyle seveceğimize. Olay molay çıkma.
Giresunlu, iyi misin? Lan keşke kulaklık alsaydım. Temiz mi? Normal abi. Çerkesya salak. Pardon abi, bu arada biri var mı? Buradan görüyorum. Salonda Keremojik var ve gidiyor. Ne yapacağız lan? Silahın tek mermisi kaldı, kapana kısıldık. Keremojik geliyor. Bittik sanırım. Bir planım var. Şimdi bittin. Abi o maket yalnız. Sıkı tut. Aslan Haritalama.
Açın kapıyı.
Dur artık. Dayan.
Açın kapıyı. Açın kapıyı.
Lan neden bıraktın? Yeter artık.
Hayır. Senin yüzünden.
Kes ulan. Seni geberteceğim.
Silahımı bırak.
Bırak. Aa, siktir. Tabletten kontrol ettim Karadenizli. Sen ben kalmışız. Hadi onu ezelim.
Karadenizli kayıyor. Dilek tutun.
Eyvah.